Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle T-Force DDR4 Vulcan Gaming RAM'leri inceleyeceğiz. Bu RAM'ler CL19 3600 MHz hızına sahip RAM'ler arkadaşlar. Bunları test edip bakacağız. 3000 MHz ve 3600 MHz arasında okuma yazma hızlarının ve gecikme süresini hep birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız şimdi montaj aşamasına geçiyoruz. Evet, RAM modüllerini söktük. Şimdi bunları monte edeceğiz. Ancak monte etmeden önce bir önceki incelediğim videodaki görebildiğiniz üzere ADATA XPG D80 sıvı soğutmalı RAM'lerle karşılaştırma yapacak olursak bayağı ufak kalıyorlar. Şöyle gösterecek olursak hem ince hem de daha ufak kalıyorlar. Şimdi monte işlemine geçelim hep beraber. Sistemde RAM değişikliği olduğu için arkadaşlar şu anda BIOS tekrar bize RAM ayarı yapmamızı istiyor. Hemen buradan F1 deyip tekrardan kurulum yapıyoruz. Buradan overclock bölümüne geliyoruz. Buradan daha önceki Memory Tray It'i disable yapıp, yani kapatıp da buradan XMP profilini 1 getiriyoruz. 1 ile 2 arasında hiçbir fark yok görebildiğiniz üzere. Ondan sonra F10 Save and Exit diyoruz ve bilgisayarın açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir yanlışlık oldu az önce. Bunda XMP1 profili zaten RAM stok olarak 3600'de geldiği için fark etmeden direkt ben 3600'le başlattım. Ancak ben bunun RAM frekansını şuradan direkt 3000'e getireceğim. DDR4 3000'e getireceğim. Save and Exit yapacağım. Yapmadan önce XMP profilini disable yapacağım ki kaydolsun. İlk 3000'de deneyeceğiz. Bunun sebebi ise arkadaşlar, taktığınız anakartta 3600'ü desteklemeyip de 3000'de desteklerse, çalıştırırsa veya siz RAM'e overclock yapmayı bilmiyorsanız anakartınız farklı bir modeldir. Daha farklı bir şekilde yapılıyordur. Bunu başaramayabilirseniz ve RAM'i yaklaşık 2993 MHz veya 3000 MHz hızlarda stok olarak çalıştırırsa aradaki okuma yazma hızlarının 3000 ila 3600 MHz arasındaki farkları göstermek için böyle bir şey deniyorum arkadaşlar. Öncelikle görev yöneticisine giriyoruz. Buradan performans kısmından bellek kısmına geldiğimiz zaman şöyle ben size daha net bir şekilde göstereyim. 3000 MHz olarak görebiliyorsunuz arkadaşlar RAM hızını. Bir de bunun Bakalım RAM frekansı ne kadarmış, ona da bakalım. RAM frekansının 3000 olduğunu gördük. Buradan da sistem kararlılık testinden istatistik kısmına geliyoruz arkadaşlar. RAM ortalama 1.360 volt voltajda çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bir de buradan karşılaştırma testinden bellek okuma hızlarını test edelim. Evet. Bellek okuma hızında 3000 MHz'de 42.359 MB saniye. Bellek yazmaya deneyelim. Bellek yazmada 23.991 MB saniye. Yani bunu siz 23 GB saniye olarak da düz bir şekilde okuyabilirsiniz. Bellek kopyalamaya bakalım. Bellek kopyalamada 39.916 MB saniyelik bir kopyalama hızına sahip. Bellek gecikme süresine bakalım. Evet. Bellek gecikme süresinde 81.1 nanosaniyelik bayağı fazla bir gecikme süresine sahip. 3000 MHz hızda. Şimdi bir de bunu arkadaşlar direkt bilgisayar yeniden başlatıp hızlı bir şekilde RAM'i 3600 MHz hıza getirip bir de öyle denemelerini yapalım. Direkt XMP profilinden profil 1'e getiriyorum arkadaşlar. Buradan frekansı otomatik moda getirip XMP 1 profilini aktif hale getirip yeniden başlatıyorum. İlginç bir şekilde görebildiğiniz üzere 2400 MHz'de açıldı. XMP 1 profilini seçtiğim halde bir karışıklık olmuş olabilir ama hazır 2400 MHz olmuşken bazı anakartlarda taktığınız anda doğrudan 2400 MHz hızla çalışabilir. Aslında bu iyi oldu böyle oldu. Şimdi bunu düzelteceğiz. Düzeltmeden önce arkadaşlar 2400 MHz hızda bir hız testi tekrar yapalım. Şimdi buradan karşılaştırma testinden bellek okuma hızını bir bakalım. 34.646 MB saniye okuma hızı. 2400 MHz hızda. Şimdi tek bir de yazma hızına bakalım. Görebildiğiniz gibi 28.309 MB saniye, çok da fazla etkilenmemiş frekansı düşürmemizin. Bellek kopyalamaya bakalım. Bellek kopyalamada 34.300 MB saniye. Bunlar da etki ediyor. Gecikme süresinde bakalım herhangi bir şekilde etki etmiş mi? Az önce 81 nanosaniyelerdeydi. 93 nanosaniye. Bakalım clock hızını otomatik kaç ayarlamış? CL16'da görebildiğiniz üzere şuradan CL16 16 39 bölümünde nanosaniye olarak 93 nanosaniyelik bir gecikme süresine sahip. Şimdi tekrardan bilgisayarı yeniden başlatıp 3600'e getirelim.
Evet, 3600'e geldi görebildiğiniz üzere. Şu anda görebildiğiniz üzere 3600 MHz hızında tekrar bir AIDA 64 programından test yapacağız. 50.369 MB saniye görebildiğiniz üzere bellek okuma hızına sahip. CL değerlerinde de 20, 19, 19, 39 görebildiğiniz üzere XMP 1 profilini seçtim, bu şekilde çıktı. Normalde CL'in 19 olması lazımdı. Şimdi bir de bellek yazmaya bakalım. İstersek elimizde manuel olarak CL19'da da çekebiliriz. Çünkü RAM'in kendi frekansı, temel frekansı 3600 MHz'de CL19 olarak yazıyordu. Şu anda bellek yazmada 28.000'e çıktı. 28.787 MB saniye. Bir de bellek kopyalama hızına bakalım. Bellek kopyalama hızında 47.236 MB saniye. Bir de bellek gecikme süresini inceleyelim hep beraber. Gecikme süresi 70.9 nanosaniyeye düştü arkadaşlar. Bir de bunun ne kadar voltajda çalışıyor? Şimdi bir de ona bakalım. Buradan istatistik bölümüne gelelim. 1.360 volt ile 3600 MHz'da CL20 olarak otomatik bir şekilde başladı. Görebildiğiniz üzere okuma yazma hızları arasında bu kadar farklar mevcut. Bugün sizlerle birlikte T-Force Vulcan DDR4 Gaming RAM'leri inceledik. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.